Depremin acıları bu yüz, yüz yıllar geçse unutulacak bir şey değil yani.
Ya, uyanıyorum bazen. Gece uykudan sanki langır langır her taraf sallanır gibi.
Kahramanmaraş altı Şubat iki bin yirmi üç tarihindeki büyük depremin ardından hala derin izler taşıyor. Kentin dört bir yanında depremin etkilerini hissettiren yapılar ve yaşamlar devam ediyor.
Bu şehirde de zaten nereye baksak artık adresi kaybettik. Bir yerleri tarif edemiyor.
Aksu Haber olarak Kahramanmaraşlı vatandaşlara deprem sonrası nasıl bir yaşam sürdüklerini sorduk.
Üzülüyor. Ya aşağı yukarı öyle kalbimizden çıkmıyor.
Aynı ilk günkü gibi hissediyoruz. Allah bir daha göstermesin diyoruz yani. Kardeşimin oğlu vefat etti. Deprem altında kaldı.
Canım Allah bir daha kimseye yaşatmasın o depremi, o acıyı, o sarsıntıyı. O depremden de başka bir şey, bir felaket idi ya. Allah bir daha yaşatmasın diyoruz kardeşim.
Eşi görülmemiş, dünyada görülmemiş bir deprem. Ve bu yaralar da pek sarılmış değil yani. Sarılmış gibi görünse de sarılmadı yaralar. Vatandaş o korkuyu her zaman yaşıyor. Gittikçe de bu yara sarılmayınca o unutulmuyor.
Akrabalarımız öldü, arkadaşlarımız öldü. Yani bilmem ne diyeyim sana. Hala da sarsıntıyı atlayamadım yani. Ben kendim o ilk olayları gördüm ben belediyenin orada. Dördü çeyrek geçe, dördü yirmi geçe. Ya binalar gözümün önünde bağırıyorlar ya. Ben üç gün stadyumda kaldım. Yağmurun içinde aç kaldım, affedersin hastalandım. Ne, ne diyeyim gene Allah'ın yardımıyla, işte milletin yardımıyla, de, sağ olsun devletin yardımıyla İyi olduk abi ya. Gene de şey olduk abi. Ya Allah kalanlara sağlık versin, ölenlere rahmet eylesin. Ya, acı yaşadık yani bir.
Yaşanan felaketin üzerinden yirmi üç ay geçmesine rağmen vatandaşlar hala depremin korkusunu ve etkilerini üzerlerinden atabilmiş değil.
Aynı ilk günü yaşıyoruz. Bir an önce evlerin yapılıp vatandaşlara içine oturmasını temenni ediyorum.
Birçok kişi sarsıntı anını ve ardından yaşanan zorlukları unutmuyor. Günlük yaşamda bazı mahallelerde hala inşaatlar sürerken diğer bölgelerde yıkılan evlerin yerinde kalan enkazlar depremin ne denli yıkıcı olduğunu hatırlatıyor.
Aynı o günkü gibi yaşıyoruz da deprem olmasa bile etrafımızdaki, çevremizdeki yıkıntıları, yeni yapılan binaları gördükçe halen aklımızda.